Karlar netto sanki mello, mermiler benden patlat ego sövmeklerden yaptı lego, kes odayı tam bir keko. Karım sever stiletto, altın kolyem param bingo. Senin mahallen bize meydan, bize asım olamaz bir top. Bizim ikimiz Everest, koparttım sanki Suarez. Benimle oyun olmaz evlat, senden gen dağlarda es. Siyah bir doğan SLS, benim kardeşim hep kafes.
Ekran açsana.
Benim kapımda hayatlar memur, seni paylaşır Pinterest.
Sonra O mağara ölçü olmasın.
Doldur büyük desteler aksın derler baba alemde varsın. Geleceği merak edenler gitsin mezarlıklara baksın.
Ben mağara sandım evet. Örümcek nerede?
İki maske iki motor gitsin, bunu birisi yaksın.
Ben
Ya Allah ya da namlu ikisinden biri.
Siyah Doğan SLS maske keleş MP 5 5 3 Samsun 34 gel götün yerse
Beyler ölüyorum, beyler ölüyorum. Bir tane köşedeyim.
Kralı yarrak baş eder. Öyle bir şey duydum deme Allah seni taş eder.
kesiyorum. Kesiyorum adamın.
Siyah Doğan SLS maske keleş bebe 5 5 3 Samsun 34 gel götün yerse eşele.
Adama attım ya sana. Tamam. Ne yapıyor?
Yuşa Arif Groza kralı yarrak baş eder.
Milan bot.
Öyle bir şey duydum deme Allah seni taş eder.
En güzel çay doğuş çay, en sevdiğim yemek haşlama.
Oğlum ben niye müzik basamıyorum?
Baktım işler iyi gitmedi, mermi attım başkana.
Milan bot gel, Evo 42 attım.
Tüfek Samsun şu model şavşa topa sat ve poçkada.
Milan Bot kesiyorum.
Başkasının ekmeğinde gözü
Evet gel.
Uçtum beyler kesin.
olan aç kala. Kaç sene devam eder kalple beyin
Evo 42 mi sen?
Evo 42 demedim, fırlat.
mahkeme. Savaştım huzur kuşu bunlar hepsi laflı be.
Aha. Evo. Aha helal lan diye bir kesmiş.
Yoruldum mücadele galibiyet hak hukuk. Allahümme kumni yani Allah bana güç vere.
Siyah Doğan SLS maske keleş bebe 5 5 3 Samsun 34 gel götün yerse eşele.
Ben niye size öyle trap yok her yaptım.
Yuşa Arif Groza kralı yarrak baş eder. Öyle bir şey duydum deme Allah seni taş eder.
Bizim tek attığımız bir trap vardı, o da Milan'ı besler. Attım.
Orada bu trap'te biz 255 set kaptık.
Adamı attım. Örümcek mi? Kes onu.
Baba geldi, baba geldi. Komik değildi kanka. Bozulma diye gülecektim de.
Oo, Thunder'da adam var. Bekle, şu an gelme, çağırınca gel. Ben Thunder'da normal A'da geberiyorum, eleman okçu geldi.
Efendim?
Evet, AC ticket açsa HK etiketle.
Ha bu sefer görüntü ilk defa.
Karlar netto sanki mello, mermiler benden patlat ego sövmeklerden yaptı lego, kes odayı tam bir keko.
Gözüktü ne kanka, köylü müsün? Gözüktü de.
Karım sever stiletto, altın kolyem param bingo.
Köpek bir şey
Senin mahallen bize meydan, bize asım olamaz bir top.
Saydın mı?
Bizim ikimiz Everest, koparttım sanki Suarez.
<laughs> Ne yaptıysa sen döveceğim.
Benimle oyun olmaz evlat, senden gen dağlarda es.
Fark ettim, dışarı bile koymuş adam.
Siyah bir doğan SLS, benim kardeşim hep kafes.
Ekran açın.
Tuvalete.
Kanka ekran açsanıza. Ekran aç.
Bekle, onu biraz vakumlayacağım.
Ekran.
Bende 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 bende.
Kanka çıktım ben, hadi görüşürüz, bay bay.
Kahraman.
Alakart 2P saran para yeni Benz. Belly dance ey. Alakart 2P saran para yeni Benz. Belly dance ey. Alakart 2P saran para yeni Benz.
Kılıcını versene onu.
Yeni Benz ey.
Ver kafanı.
Alakart 2P saran para yeni Benz. Belly dance ey. Bebek istiyorum seni geri. İstiyor bak birileri beni, birileri beni. Bebek istiyorum onu seni. İstiyor bak birileri beni ya da istiyorum seni.
Hiç ben şey yok.
Bebek istiyorum seni geri. İstiyor bak birileri beni, birileri beni. Bebek istiyorum onu seni. İstiyor bak birileri beni.
Hile mi?
Ya tutuyorum evet tutamadığım sözleri.
O ne?
Sabah kalkıp yine seni yine özlerim.
Bakayım. Sursuz Oze.
Gecesini bebek sigara.
Bu Haruka mı bu katliam değil mi oğlum bu? Bir dakika dur benim. Bekle dur şu ateşlerim. Ha 3 2,5 stack ateşim var.
Şişe şişe belveder demem el alem ne der.
Full gardiyan gelir mi?
Kennedy'yi ben vurdum işte sormadan neden.
Yapayım mı? Adam neresini sökeceğim ama?
Şişe şişe belveder demem el alem ne der.
Sıkımlık canı var. Öleceğim.
Kennedy'yi ben vurdum. Şişe şişe belveder demem el alem ne der.
Geleceğim alacağım.
Kennedy'yi ben vurdum.
Alıyorum. Adamları alacağım.
Kennedy'yi ben vurdum.
Aldı bu. Burada eşya var. Eşya var orada.
Kennedy'yi ben vurdum evlerine dalım.
Öleceğim kaçtım.
Ferit kaçtım ellerinde yok hiç kanı.
Ya ben ne yapayım biliyor musun?
Biz biterse damıtırız aramızda hafız az kişi sık sakız rakip
Sonra abi.
Aa ölüyor ölüyor ölüyor.
sakız çiğneyip atar.
Kes kes.
Biri ölüyor.
Da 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 da.
Oğlum benim için attılar adamı. Oğlum kesiyorum 4 kalp 4 kalp.
Taktım bir kısa kafaya, molotof attım havaya.
4 kalp.
İstemedim hiç bir tek taktım bir kısa tıpayı bırakmadım hiç onaya.
Yo. Salaksın kanka, killer oynamayı bilmiyorsun ha.
İstediğin tek şey birçok şeyin gelmesi olaya.
Totemini patlattım.
Ama öyle yok yok.
Uçurdum.
Ben de kesiyorum kanka.
Ama öyle yok yok.
Ben de uçurdu.
Ama öyle yok yok.
Öl artık.
Ama öyle yok yok.
Ölüyorum.
Şişe şişe belveder.
Ölüyorum.
Kanka ben ölmem.
Ben ölüyorum.
Adam öldü de bir şey alamadım.
Hepsini ben vakumladım. Hepsini ben vakumladım.
Oy adam be. Hepsini bana ver.
Full
Şişe şişe belveder demem el alem ne der.
Ölüyorum.
Tamam.
Kennedy'yi ben vurdum işte sormadan neden.
Tamam çek.
Ben öyle bir şey demedim.
K.
Klibin varsa gelebilirsin.
K.
Destek talebi açabilirsin.
K.
Şişe şişe belveder
Kask. Pantolon.
Benim.
demem el
Benim.
Olan.
alem ne der.
Bakın.
Benim.
Tamam BMW'yi alırken ben giyiyorum.
Kennedy'yi ben vurdum.
Çok güzel bir de ha.
Şişe şişe belveder der demem el alem ne der der der.
Kesiyorum şu an bir tanesini hem de havada.
Kennedy'yi ben vurdum vurdum.
Bir dakika, ben bunları örüç tek blok edeceğim.
Kennedy'yi ben vurdum.
Tamam, örüç tek blok yaptım. İkisi de girecek galiba. Örüçte kestim. Kestim. Sadece ençleri bir de kılıç beklesene, ben texture pack değiştiriyorum.
Değiştirdim. Besta Defekt diye bir şey taktım. Çok garip bir pek ya bu.
Era 7 para yapmakta nedense çizili tebeşir asfaltta. X-Max 250 rahat hatta yüksek trafik hep WhatsApp tip tip.
Bir şalter.
Diyor çantamda yüklü miktarda hep paralar bankamda. Rezidans katlarda Era 7 kapon paf paf paflamakta.
Biliyorum bir şaltera orada katlıyoruz.
Üniversitem yok ama sokakta master'ım, kafam gibi var yüksek lisans.
Dur.
Manita dedin
Bak.
Mavi creeper amına koy.
eşle meşgulsün bebeğim, gayrimeşru saf finans.
Bak.
Tıkır tıkır işler maşallah.
Kesiyor.
Era 7 kapon like Lucas Diaz IG kutum artı 99 çünkü içeri farklı ambiyans.
Uçur, uçur artık. Oy.
Ceza çok ama
Net net.
Klipledim.
Instagram hesabım gibi henüz onaylanmamış. Düşürdüm tüm basımları tek tek, hepsi kolay lokmaymış.
Ölüyorum lan.
70 kiloyum üstümdekilerle toplamda 95. Dostum bize işten bahsetme, bahset bize paradan dostum keş.
Ölüyorum ölüyorum. Sen ne yapıyorsun?
Era 7 para yapmakta nedense çizili tebeşir asfaltta.
Ben de ölüyorum sanırım.
X-Max 250 rahat hatta yüksek trafik hep WhatsApp tip tip. Diyor çantamda yüklü miktarda hep paralar bankamda.
Ağam gitmiş.
Rezidans katlarda Era 7 kapon paf paf paflamakta.
Ne yapıyorsun lan orada?
Era 7 dripling Lucas Vazquez, yanlar ustura Cano Tasques. Bodrum blok her yere 5 dakika, götün varsa vermelisin adres. Çoktan çok azdan az bizi bizden olmayan anlamaz. Bilmiyoruz dız mıyız ama biliyoruz doğuştan hızlıyız. Olay zombi atlattık, polisleri patlattık bir dompi. Üstümde ol diyor bir kombin. Kırmızı tuborgdan Moet Chandon acımadan çıkarttım bir 10.000. Outfit legal, işleri legal diyorlar silahlarla kombin. Era 7 para yapmakta nedense çizili tebeşir asfaltta. X-Max 250 rahat hatta yüksek trafik hep WhatsApp tip tip. Diyor çantamda yüklü miktarda hep paralar bankamda. Rezidans katlarda Era 7 kapon paf paf paflamakta.
Yanlışlarla karşılaştım doğrularla yaşarken.
Yanlışlarla karşılaştım doğrularla yaşarken. Yaşarken öldüm bardağından damlalarım taşarken. Yaşarken dedim hor kullandım kendimi hep koşarken. Sabırsa sabır ilerledik sıkıntılar coşarken. Hayat bazen uyumsuz kaldım 7 ay konumsuz. Bu insanlar hep sıkıntılı kalmadım hiç sorunsuz. Neyse ne bunlar önemsiz bıraktım aklım soyulsun. Bazı sorular bilensiz bilmek isteyen dirensin. İnsan olmak zor mudur ölümden öte köy mü var? Apaçık ortada tüm her şey onda.